Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir Fortnite videosuyla ve yepyeni bir karakterle ve bu karakterde bedava. Peki bu karakteri bedava olarak nasıl alırız? Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu karakteri bedava aldım. Peki nasıl bedava aldım? Sadece bir görev geçerek alıyorsunuz bu karakteri. Şimdi ben de burada gözükmeyecek çünkü ben geçtiğim için gözükmeyecek. Bu moda geldiniz, araba sürme moduna geldiniz. Arkadaşlar burada görevlerde geliyor. Ve artık ben geçtiğim için şu an yok. Gitti. Orada altın seviyeye ulaşmanız gerekiyor. Altın seviyeye ulaştığınız zaman gördüğünüz gibi ben de zaten yeni geçtim. Altın seviyeye geçtiğiniz zaman bu karakteri veriyor. Bedava olarak karakteri veriyor ve de siz de güzel güzel kullanıyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Yeni bir video oldu. Yeni bir bedava karakter ve bundan sonra da böyle bedava karakter veya herhangi bir şey olursa bedava ben sizin için videosunu çekeceğim, paylaşacağım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.